What the Scooby-Doo? Calling after you. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 34.000 kupa oluyorum hem de sezon bitmeden. Biliyorum şimdi diyeceksiniz ki hani bu sezon 40.000 kupa olmaya çalışacaktın, sadece 2000 kupa kasıp 34.000 kupa oluyorsun diye. Şimdi öncelikle ben bu sezon 40.000 kupa olacağım demedim. Benim hedefim 40.000 kupa dedim. Yani 40.000 kupa olmaya çalışacağım dedim. Evet, şu anda ne söyleyeceğimi bilmediğim için böyle söylüyorum. Bu arada Amber'la en çok yapmayı sevdiğim şey her tarafa ateş etmek. Bilmiyorum, çok saçma bir şekilde hoşuma gidiyor. Ayrıca Amber nasıl bir karakterse nişan alamıyorum. Çünkü ne zaman nişan almaya çalışsam ben daha nişan almadan ateş etmeye başlıyor. Ben de otospam basıyorum. Ama otospam için de güzel bir karakter yani. Bu arada o kadar çok Amber'ı bekledim, bekledim, bekledim ama Amber böyle benim beklentimi karşılamadı. Çünkü bende olmadığı için tam olarak nasıl bir karakter olduğunu da bilmiyordum. Bu yüzden mükemmel bir karakter sanıyordum. Yani o kadar saçma bir yerde internet gitti, o kadar saçma bir yerde internet gitti ki hemen telefonu cama yapıştırdım. Yoksa bu Pam beni kesecekti. Muhtemelen orayı kırpacağım. Bir baktım internet gitti, sonra geri geldi, bir baktım Pam dibime girmiş bana ateş ediyor. Hemen aksesuar basıp kaçtım oradan. Yani nasıl kaçtım ben de bilmiyorum. Saatlerdir kupa kasıyorum. Umarım bunu saat 5'e yetiştirebilirim. Umarım bunu saat 5'te görür, 5'te izlersiniz. Ve nedense her yerde Squeak, Amber, Belle, başka karakter yok. Bir de Lou. İlk oyuna win'le başlamak hiç fark etmedim az önce ama ilk oyuna win'le başladım. Yani Nani, neden giderken bir tane vuruyorsun ki? Neden? Şimdi ben seni bulur. Sen yukarı çıkar çıkmaz birini mi kestin? Umarım şu an oyunda 40.000 kupanın üzerinde bir tane böyle profesyonel bir oyuncu yoktur. Çünkü genelde herkes düşük kupalı karakterlerle girince karşısına noob ya da bot geliyor ama ben girince 40.000 kupalı adamlar geliyor. Ya bunu ben de anlamıyorum. Mesela şu Poco'nun şu anda çektiği çile ama ikisini de aldım. Yanlışlıkla Nani'yi aldım. O Nani ne ara bütün haritayı dolaşıp oraya geldi bilmiyorum ama onu da aldım yanlışlıkla. 8 bit de bayağı iyi vuruyormuş. 520 520. Şuradaki yükü alabilir miyim? O 8 bit oradan gelmezse bu yük. Aa. Aa. Bak şimdi senin önünü, sen oradan geleceksin değil mi? Ben şimdi burayı, neyse oradan gelmiyor. Mükemmel bir taktik gösterecektim ama Şimdi eğer buradan gelirse hop. Adam bana hiç ateş etmedi. Çok moralim bozuk. Keşke kesmeseydim ya. Aşırı nasıl hala yaşayan bir Nani var oyunda. Neden Nani diyorum? Çünkü ben Nani'ye karşı oynayamıyorum. Nani ile ben ne zaman Nani oynasam birinin dibine girdiğim zaman ateş ettiğim zaman vurmuyor. Otospam bastığım zaman vurmuyor. Çünkü bilmiyorum, Nani böyle bir karakter. Vurmuyor ama başkası oynadığı zaman bana vuruyor. Bu da beni çok sinir ediyor. Çünkü ben vuramıyorum ama başkası vuruyor. Neyse. Şu an bir oyunda 3 tane, 4 tane, 5 tane mi artık saymadım. Bir sürü Nani. Hayır yani herkese Nani mi dağıtılıyor? Yani nedir bu? Türkiye'nin 3 tarafı denizlerle, benim 3 tarafım Nanilerle çevrili. Bu nasıl bir oyun? Mizah anlayışım pek de güzel olmayabilir. Hoşunuza gitmeyebilir. Bu arada mizah yapmadım, onu öylesine söyledim. Neyse. Canı bitmek üzere aslında, şu an kovalamak istiyorum ama yanına gittiğim gibi üzerime ulti atacağını bildiğim için yanına gitmeyeceğim. Sadece onun ortaya gelmesini bekleyeceğim ve ultime ateş edip onu yakacağım, ateşe döndür, kül edeceğim o Nani'yi. Ama hiç beklemediğim bir hamle yapıp ultisiyle benim yanımdaki duvarı kırdı. Güzel. Ben alamayacağım sandım ama güzel. Bu oyunu bir yıldan fazla zamandır oynuyorum ama ilk defa üst üste 2 kere 10. oldum. Ya muhtemelen oraları koymayacağım, sileceğim çünkü gereksiz, videonun gereksiz uzun olmasını istemiyorum. Ama üst üste 2 kere de 3. 10. olmazsın. Merhaba Carl, seni kesebilir miyim? Teşekkürler. Şimdi buradan gelirse diye buraya aksesuar bastım ama o da oradan gelmedi. Beyinli oyuncuymuş. Ama bir şekilde Carl'ı kesebilirim çünkü duvarları düşük kupada olduğum için duvarları fazla kullanmıyor buradaki Carl'lar. Duvarları kullanmadığı için yani üzerine gidiyorum ve telaş yapıp direkt ateş ediyorlar üzerime, bir şekilde alamıyorlar. Mesela şu an bu Carl'ın yaptığı gibi sadece ateş ediyor ve beni alamadı. Arkamızda iz bırakmayalım. O yüzden arkamda iz bırakmış olmamak için oradaki tam ultisine ne deniyor bilmiyorum. Benzinlik. Oradaki benzini, mazotu yaktım. Hani o kadar ultini de attın oraya buz ama yani ultini de atmana rağmen ateşimden kurtulamadın. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Mesela Crow'da şey yazıyor. İsminin altında suikastçı yazıyor. Leon'da da suikastçı yazıyor. Mortis'te de suikastçı yazıyor. Ama şeyde buzda buzlanma yazıyor. Buzlama. 2Z ile buzlama. Çok ilginç. Bunu fark edince çok enteresan gelmişti bana.
Ortayı kapatacağım aksesuarımla. Bu arada aksesuarımın olması çok iyi. Çünkü düşük kupada oynadığım için birçok oyuncuda da aksesuar falan olmadığı için bir avantaj oluyor benim açımdan. Yani Leon'la karşı hiçbir zaman oynayamıyorum. Her zaman da ne zaman bir Leon'a karşı oynasam beni alıyor. Bu arada hani diyebilirsiniz sadece auto spam basıyorsun diye. Evet, çünkü Amber oynamayı bilmiyorum. Evet, ben büyük kocaman bir noob olduğum için auto spam basıyorum. Oyuna başlar başlamaz hemen böyle dibimde bir tane canı az bir karakter gördüğümde hemen saldırıyorum. Tabi bu diğer karakterlerle olabilir diye demiyorum. Mesela El Primo alırsanız ve böyle Bea gibi bir karaktere saldırırsanız muhtemelen Bea sizi alacaktır. Ama ben Amber olduğum için, uzak mesafeden vurabildiğim için, bir de otospam bastığım için rahat bir şekilde aldım. Yani o yüzden daldım. Ya, şimdi o Lou'yu orada bırakmak isterdim aslında ama o Lou zaten dondurduğu zaman hiçbir şey yapamadığım için ve ulti attığı zaman da hiçbir şey yapamadığım için o Lou'dan o yükleri almak istiyorum. Yani neden bilmiyorum ama beni gören herkes bana oynuyor ya da bana öyle geliyor. Ya bana öyle geliyor ya da beni gören herkes gerçekten bana oynuyor. Hani ya, şöyle bir şey düşünüyorum ben düşük kupa için. Düşük kupadaki herkes bot. Yani bot derken gerçek anlamda bot. Yani kötü oyuncu olarak bot demiyorum. Düşük kupa olduğu için gerçek anlamda oyundaki herkes bot. Yani ve bana oynuyorlar. Hani oyun Supercell'in yaptığı bir şeymiş gibi düşünüyorum. Ama bu çoğu zaman gerçekte değil. Çünkü genelde botlar kendi kendilerini öldürüyorlar ve hiç oynamasam bile birinci olduğum oluyor. Yani oyuna başlıyorum, iki tane yük alana kadar bir bakmışım herkes birbirini öldürmüş, ben de birinci olmuşum. Biçer döver DumaGang. Her zaman biçer döver. Aslında biçer döver çok güzel bir lakap bence ama Mortis'le oynadığım zaman kendime böyle diyorum. Beni çok motive ediyor. Yalnız o ultimin o şeyi alacağını düşünmemiştim ben Squeak'i. Yani gir orada bekle. Niye sinirleniyorsun? Toksik misin sen? Nesin? Bu tür oyuncuları hiç sevmiyorum. Öldürdükleri zaman dönüyorlar etrafında. Hemen böyle öldürdüğü zaman bir triplere giriyorlar. Hani otomatik basıyorum. Muhtemelen o da otomatik basıyor. Evet, yaktım onu. Şu an muhtemelen bana vurmaya çalışacak. Aynı anda öldük. Ama muhtemelen birinci, evet birinci olmuşum. Mükemmel. O Crow'a birinciliği vermediğim için çok mutluyum.
İnternet yine gitti. Şu an bu oyunu oynayabilecek miyim bilmiyorum. 3 oyundan ikisini internet yüzünden kaybediyorum. Yani kaybettiğim oyunlardan 3 oyundan ikisini internet yüzünden kaybediyorum. Yalnız neden hiç yani Primo gelmiyor? Neden hiç Bull gelmiyor? Neden ne bileyim yani böyle bu aslında burada olabilecek neden bir sürü karakter gelmiyor? Mesela evet, neden Bo gelmiyor diyecektim ve bir yılan Bo. Hayır yani neden yılan yaparsın ki? Düşük kupadayız zaten. Bir yerde dur, bir alanı koru, ne bileyim böyle kendini göster. Bak muhtemelen ben buradan geçip gitsem hiçbir şey yapmadan orada bekleyecektin ama ben maalesef ki çalıları kontrol ediyorum. Yani oyun daha yeni başladı. Az önce söylediğim şey gerçek oldu bu arada. Hani her yerde botlar var, botlar birbirlerini öldürüyorlar dedim ya. Oyun daha yeni başladı. Daha zehir ortaya bile gelmemiş ve sadece 3 kişi kalmış. Ve bir tanesi Lou, eminim ki diğeri de Nani'dir. Çünkü o kadar çok Nani görüyorum ki 2-3 oyundur. Her yerde Nani. Bu arada Nani'yi çok severim. Nani de çok güzel bir karakter. Çünkü soygun oynamayı çok seviyorum ve Nani soygunda çok fazla işe yarıyor. Çok fazla vuruyor. Bu yüzden Nani'yi çok seviyorum. Hazır aklıma gelmişken bir hatırlatma yapayım. Eğer videoyu... Yine aynı hataya düşecektim bak. Yine aynı hataya düşecektim. Hani farkında olmadan her seferinde diyorum ki videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi. Yani çok saçma biliyorum ama istemeden bu hataya düşüyorum. Yani benim aslında burada demek istediğim şey beğenmeyi unuttuysanız gibi beğenmeyi. Ama yanlış anlıyorlar. Neyse. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet, abone olanlara bir ödül mödül yok. Aslında olsa güzel olurmuş. Şu an aklıma geldi. Bu arada yeni gelen kostümler bana çok anlamsız geldi. Mesela Mortis'in 49 taşlık kostümü bana çok anlamsız geldi. Yani o yayınlanan kostüm. Ama güzel ama anlamsız geldi bana. Bitmiyor. O kadar çok oynuyorum ki az önce yine kupa kaybettim birazcık. Çok değil, birazcık. Yani bitmiyor. Bir türlü 34.000 olamıyorum. Bitmiyor. Düşük kupadayım. Düşük kupada oynadığım için ben de diğer oyuncular gibi barzo bir şekilde oynuyorum. Kimi görürsem üzerine dalıyorum. Ama sen öldün Lou. Sen öldün Lou. Bak sen, bak sen, bu çocuk çılgın. Sen niye benim üzerime geliyorsun? Ben orada zaten savaşıyorum. Bak otomatik basarken yanlışlıkla Tara'yı aldım senin yüzünden. Senin yüzünden yanlışlıkla Tara'ya... Çok çılgın bir çocuksun sen. Birazdan bekle, canım dolsun, seninle ikinci round atacağız. Bekle. Vuramadın. Sıkıştın sen orada. Ben şimdi buradan seni kovalayacağım. Yalnız adam beni almaya çalışırken bile bir başkasını aldı. Ben de az önce bir başkasını aldım. Şu an galiba ikimiz de çok iyi oynuyoruz. Bak sen beni buradan kovalayacaksın. Aksesuarına bastıracaksın. Öyle mi? Yok öyle bir şey.
Neyse bekle. Şu an bir round daha atacağız seninle. Son round. Son bir round daha atacağız. Gel. İkimizin de canı full. Bu her yerden vuruyor. Bak bir tane daha vurursa hop otomatik basarsan böyle ıskalarsın. Ki ben de otomatik basıyorum ama ıskalamıyorum. Çünkü neden bilmiyorum. Amber neden otomatik basınca vuruyor bilmiyorum. Bekle canım dolsun, son bir round daha atacağız. Kim kimi alırsa. Gel buraya Belle. Son round. Yani. Tabii ki alacaktım yani, ne bekliyorsun? Boşuna DumaGang olmadım ben. DumaGang olmak için ne kadar uğraştım <laughs> ya. Ne kadar saçma oldu ya. Şey gibi oldu, ben bugünlere gelebilmek için çok uğraştım der gibi. <laughs> Ya o değil de niye duvar ateş ediyorsun? Hayır. Şarjım %5. Şu an videoyu tamamlayamayacağım. Canım çok sıkıldı. Şu an nasıl kazandım bilmiyorum. Ben şarja odaklandım tamamen. Evet, son oyun. Yaşasın son oyun. Bu oyunda neden Amber'la en başında söylemem gerekiyordu ama unutmuşum. Hem bu videoda 34.000 kupa olmaya hem de Amber'ı 20 rütbe yapmaya uğraşıyorum. Yani ikisini böyle denk getirmeye çalıştım sabahtan beri. O yüzden sabahtan beri uğraşıyorum. Şöyle bir Frank'i kesebilir miyim? Frank'in önünü keseyim diye düşündüm ama. Şöyle ultimi atacağım, kaçacağım hemen. Hayda. O otospamlı basmasaydı ben kesinlikle ölmüştüm. Canım yok. Evet, beleşçi bir tane Carl gelip iki yükümü de orada çaldı. Evet, beleşçileri hiç sevmiyorum. Şimdi gelecek buradaki yükümü de alacak. Git. Git onu da al. Ben de sana burada çok güzel bir tuzak kuracağım şimdi. Öyle DumaGang'in yükünü alıp da hayatına da eskisi gibi devam edemezsin. Ne oldu Carl? 5 tane yükün vardı ama yine de bir yüklü bir tane Amber'ı kesemedin. Niye? Çünkü aslında 10 tane yükü de olsaydı kesemezdi ki. Çünkü etrafta duvar yok. Duvara vurmadan nasıl alsın beni? Ya hayır, şimdi ben Emze oynuyorum. Cin, sen niye bana oynuyorsun? Hadi bana oynuyorsan Emze niye oynuyorsun? Ya biz birini oyna, birini alınca diğerini oyna. Ya siz de mesela böyle yapmayın. Bu da bir taktik olsun size. Eğer tek hesaplaşma oynuyorsanız önünüze gelen herkese ateş etmeyin. Çünkü eğer herkese ateş ederseniz bir süre sonra bir bakmışsınız herkes takım olup size oynamış. O değil de hasta mı oluyorum? Sesim kısılmaya başladı. Normalde de zaten bu kadar konuşmaya alışık değilim. Hop şöyle ultimi de attım. Sen öldün Cin. Hemen aksesuar basacağım. Şöyle bir şekilli bitiriş yapayım. Çünkü bu son oyundu. Son oyun olduğu için böyle bir şekilli bitiriş yaptım. Sonunda Amber'ı da 20 rütbe yaptım. Sadece iki karakterim 25 rütbe değil. O da Amber ve Belle. Onları da yakın zamanda 25 rütbe yapacağım.
<sighs> Sanırım matematik dersine ihtiyacım var. Çünkü hala 6 kupa var. 33.000, 34.000 kupa olabilmem için hala 6 kupaya ihtiyacım var. Son oyunu da Belle ile oynamak istedim. Çünkü artık Amber'ı 25 diyorum, 20 rütbe yaptım. Yani neden bir tane yük için bu kadar ısrarlı bir şekilde bana oynarsın ki? Her yani şu an beni de alacaksın galiba. O ultiyi basmasaydın şu an beni alacaktın. Şöyle bir tane vurmam lazım ona. Vuramazsam çünkü peşimden gelecek o. Şöyle canımın dolmasını bekleyebilirdim ama hazır mermilerim dolmuşken şu kutuyu da alayım dedim. Şu aradan bir tane vurabilir miyim acaba? Şu an benim ona bir tane vurabilmem çok önemli bir şey. Çünkü bir tane vurduğum zaman biraz afallayıp kaçmaya çalışacak. Hayır o değil de bir taraftan şu an her tarafım dolu. Birazcık geride kalmam daha mantıklı olabilir. Gerçi kupam çok düşük ama yine de kazanmak için söylüyorum bunları. Boğazım ağrımaya başladı ya, lanet olsun. Ya bir tane Surge'ü alamıyorum şu anda. Çok şey oldum. Çok hızlı hareket ediyor ve sürekli duvarların arkasına saklanıyor. Bir tane Surge'ü alamıyorum. Sen az önce bana oynamıştın değil mi? Şimdi bana oynuyorsun. Tamam, işaretledim seni. Şu an herkes sana daha fazla vuracak. Hayır yani hem bana oynayıp hem de niye kaçıyorsun? Ben de ne kadar saçma bir şey söyledim yani. Ne yapsın adam gelip bana bile bile ölsün mü? Canını doldurup üzerime gelecek diye aksesuarımı da boşu boşuna kullandım. Sen oradan atlarsan ben mükemmel bir şekilde seni böyle vururum. Hop, herkese bir tane vuruyorum. Herkese arada kaldım, arada kaldım. Yine arada kaldım. Her yerden biri geliyor. Her yerden biri geliyor. Yukarı gidemiyorum şu anda. Aşağı. Yani bir otomatik nani. Her yerdesin otomatik nani. Bu arada Belle ile otospam basmıyorum. Çünkü Belle ile nişan alabiliyorum. Evet, sonunda 34.000 kupa oldum. Şimdi hızlı bir şekilde buradaki 33.500 ve 34.000 kutularını da açacağım. Ya muhtemelen içi boş çıkacak. Çünkü bir karakter de yok henüz alabileceğim. Hiçbir şey yok. Yıldız gücü falan var birkaç tane eksik, o kadar. Şimdi son olarak söylemek istediğim bir şey var. Bu videoyu izliyorsan, yani bu videodan sonra şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Solo bir şekilde solo oynayarak güç ligini ilerlemeye çalışacağım. Bu sezon güç ligini fazla oynayacağım ve Jet Ski Jackie'yi de almayı düşünüyorum. Çünkü bu Jet Ski Jessie benim çok hoşuma gitti. Bir önceki Salon 8 bit de çok hoşuma gitmişti. Ama Salon 8 bit için 100 maç oynamamı istiyordu. 100 maç oynamayı tabii ki de yani 100 maçta oynamayalım değil mi ama? O yüzden onu almadım ama bunu kesin alacağım. Çünkü ultisi girdap oluşturuyor ve girdap benim çok hoşuma gitti.
Bu hasar yiyince yıldız gücümün şeyi de çok böyle daha mavimsi olduğu için çok hoşuma. O da çok hoşuma gitti ama ultisi gerçekten muazzam hoşuma gitti. Bu arada gidişi falan da çok güzel. Böyle kayarak gidiyor. Sanki böyle denizin üzerindeymiş gibi ama deniz yok ortada. Keşke böyle bir harita gelse. Artık mesela kum, toprak yerine denizin üzerinde oynanabilen bir harita gelse keşke. <sighs> Nefesim gitti ya. Nefesim. <laughs> Neyse. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi unuttuysanız beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de ücretsiz şekilde abone olmayı unutmayın. Bu arada bu son kısmı ses kaydediyorum. Çünkü söylemem gereken bazı şeyleri unutmuşum ve şu an yine unuttum. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Ellerinizi yıkamayı unutmayın. Ve tabii ki fazla otospam basmayın. Bu arada sürpriz bir video daha yapacağım. Yani böyle bir video yapmamış olmama rağmen onun da bilgisini vereyim. Hoşçakalın.